Merhaba çocuklar. Ben fizik kimya öğretmeniniz Sevilay Igci Hapci. yedinci sınıf öğrencileri, hadi bakalım ekran başına. Geçen dersimizde gördüğümüz konumuz difüzyondu. Difüzyonun ne olduğunu, nerelerde bulunduğunu en fazla örneklerle göstermiştik. Şimdi biraz daha fazla örneklerle açıklayalım bunu. Difüzyon örnekleri. Bir bardak suya bir damla gıda boyası damlatırsanız boya kısa sürede bütün suya yayılır. Öyle değil mi? Evet. Bunu kesinlikle hepimiz denemişizdir. Denemedik demeyin. Tek renk görüntü oluşuncaya kadar bu yayılmaya devam eder ve bütün bardak tek renk görünümünü alır. Örnek buradaki gibi. Kaynamış suya kahve atarsanız bütün kahve bütün suya yayılır. Bu durum çayın demlenmesinde de geçerlidir. Hiç kahve yapmadım demeyin. Çayda demlemedin demeyin sakın. Odaya parfüm sıktığımızda parfüm kokusu oda boyunca yayılır. Bunu da denedik tabii ki de. Pirinç pilavı yaptığınızda pirinçler suyu içine alır. Böylece pirinçlerin hacmi ve kütlesi artar. Bunu kesinlikle siz yapmamışsınızdır. Yapmayın da annelerimiz yapsın. Solmuş bitkileri sularsanız su bitkilere dağılır ve daha canlı hale gelir. Canlı bir bitkiden yaprak kopardığınız zamanlarda yapraktaki su yaprağı terk eder ve yaprak solar. Bunlar hepsi difüzyona ait örnekler. Suya tuz attığınız zaman çözünen tuz karışımının her tarafında yoğunluk eşit oluncaya kadar dağılır. Tütsüden çıkan duman oda boyunca yayılır. Odaya yayılan dumanın yoğunluğu düşeceği için görünmez olur. Kola veya gazoz kapağını açık bırakırsanız karbondioksit dışarı doğru yayılır ve böylece içeceğin tadı bozulur. Şişkin bir balon gün geçtikçe söner. Çünkü hava daha az yoğun olan dış ortama difüzyonla geçer. Çünkü dedik ya, difüzyon çok yoğun ortamdan az yoğun ortama doğru devamlı hareket halindedir.
Çaya şeker attığımızda bütün çay tatlanır çünkü çözünen şeker çay boyunca yayılır ve şeker yayıldığı için çayımızı tatlılatırır. Suya birkaç potasyum permanganat kristali atarsak suya yayılan madde suyun rengini mora çevirecektir. Dinlediğiniz için teşekkür ederken şimdi size difüzyonla ilgili kısa bir video izleteceğim. Difüzyon olayı nedir? Hatta sizden ricam bu deneyi izlerken evde imkanınız varsa bir bardak suya birkaç damla mürekkep koyup bu deneyi kendiniz yapın. Bakın, gıda boyası birkaç damla koyduk. Yavaş yavaş zaman geçtikçe bu gıda boyası bütün bardağa yayılıyor. Çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçerek. Birinci aşamada böyle, ikinci aşama, üçüncü aşama. Deney ikide gerekli olan malzemelerimiz parfüm. Odaya parfüm sıkalım. Kısa bir süre sonra bütün odada parfümümüz yayılacaktır. Bu da difüzyon örneğimiz. Çocuklar, sizden ricam difüzyonu bir güzel özetleyip defterinize yazıp bu deneyleri de kendinize video çekip yayınlayabilirsiniz. Çok kısa bir deneyimiz daha var. Bir bardak sıcak su, bir kaşık kahve. Birinci aşamada, ikinci aşamada kahve yayıldı. Üçüncü aşamada bütün suyun kahveyle karıştığını görebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek ders görüşmek üzere.